Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun.
Ah Pembe ah, nasıl geldin sen bu tezgaha? Bir şey değil, dünyanın parasını bayıldın otele.
Teyze, ulan da ölmüşe bir çare bulunmaz. Üzülmenin manası yok, yeter artık.
Kız Sultan, ha burada söylüyorum ha. Benim de adım Pembe ise bunu sizin yanınıza koymayacağım. Sizi de gerdeğe sokmam evimde.
Eyvah! Yandık şahanem ya. Dur dur. Hala, yanlış hatırlamıyorsam siz bizim odayı hazırlamışsınız değil mi ha?
Ya acaba diyoruz ki biz odamıza geri dönebilir miyiz kız hala?
Hadi be hala ha?
Muharrem, söyle o içki açılara, ben onlara küsüp konuşmam.
Ya hala yapma ya, kurban olayım ya. Ya ne olur müsaade et, dönelim eve be ha?
Muharrem, söyle onlara bebekle şaka olmaz. Hepimizi sevindirdiler, sonra sevincimizi kursağımızda bıraktılar. Ne halleri varsa görsünler.
Menekşe, insaflı ol biraz. Ferhatlar keyfinden mi o yalanı uydurdu?
Evet.
Müsaade et gelsinler işte eve.
Aa, Fatoş, söyle bu Muharrem'e, ben onunla da küstüm. Burada karısı dururken gider o üçkağıtçıların tarafını tutar ha.
Kız ana, eniştem haklı be. Kız amma insafiyetsizsin ha. Ne olur yani müsaade etsen aman.
Aliş, söyle o Fatoş'a, ben ona da küstüm artık ha. Hemen satar anasını ha.
Ama iyice delirdi bu. Herkese küser be.
Ama sizin odanıza kalmadık Menekşe hala.
Kendi başımızın çaresine bakarız tamam mı? Yürü sen.
Kız Sultan oyna oyna.
Ama ne oynayacağım be?
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın abi.
Allah kurtarsın.
Üf be, cıbıra bak. Bir içim su be. Bir dikişte içerim ben bu suyu. Fondip yaparım ben.
Dikkatli işte, boğazında kalmasın koçum, boğulursun.
Necip abi dur yapma, uyma sen ona.
Karışmayın siz. Deşerim yoksa. Benim sultanıma laf edeni yaşatmam.
Kurban olayım, öldürme beni abi.
Necip Topuz, bavulunu hazırla, tahliye oluyorsun.
Şanslı günündeymişsin.
Şartlı tahliye başvurun kabul edilmiş. İnşallah akıllanırsın da yine bir halt yemezsin dışarıda. Yoksa eski cezanı da tekrar yatarsın ona göre.
Biraz daha kafa ütülemeye devam edersen ilk suçumu burada işleyeceğim.
Hadi hazırlan hadi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Eyvallah koçum.
Nereye gidiyoruz abi?
Önce gazino.
Ha? İç güveyi. Nerede kaldı çaylar?
Geldim. Buyur Pembe abla.
Şu demlediği çaya bak. Bu ne be, İmam Efendi'nin abdest suyuna benziyor. Yürü. Güzel çay koy da gel bana, yürü.
Peki Pembe abla.
Pembe. Ferhat'a ev işlerini yaptırmakla çok yanlış yapıyorsun. Delikanlı adamın gururu incinir.
Söyle.
Sen benim işime burnunu sokma anam. Senin de gururunu incitirim ha. Gururun varsa tabii.
Pembe abla, Pembe abla, Pembe abla.
Ne oldu be Rıza?
Nefes nefese kalmış Rıza abi.
Pembe abla, haberler çok kötü.
Anam, ne oldu anam? Avrupa Birliği çekirdeği de mi yasakladı? Hakikaten de kötüymüş.
Daha da kötüsü Pembe abla.
Bundan daha kötü ne olur be?
Deli Necip hapisten çıkmış şipşak.
Ne? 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 Ne dedi?
Ne oluyor ya?
Şimdi şapa oturduk.
Bittik biz, bittik.
Eyvah eyvah.
Allah Allah. Kim bu deli Necip ya? Herkesin beti benzi attı. Şeytan görmüşe döndünüz.
Anam onun yanında şeytan iyilik meleği kalır vallahi.
Peki bu adamın sizinle ne ilgisi var? Niye bu kadar korktunuz?
Şimdi anlatayım sana ben. Gel. Bu deli Necip var ya, gazinocu. Yıllar önce Sultan onun gazinosunda dansöz olarak çalışmaya gittiydi. Ama deli Necip Sultan'a falan çok çok fena aşık oldu. Eğer Allah günü gitti. Birbirini bağlı hediyeleri aldı getirdi sultana verdi, sultanı kandırmak için.
Ben sana sorarım.
Ama sultan Ferhat'a aşık olduğu için deli Necip'i ne etti anam sence? Reddetti işte. Dananın kuyruğu da orada kopardılar.
Ne oldu peki?
Ne olacak? Sultan işi bıraktı. Deli Necip de buna kızdı, ne yaptı? Ne yaptı bil bakayım.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Ne bileyim ben ne yaptı ya?
Sultanı kaptığı gibi götürdü de evine kapattı.
Jandarma evin her tarafını sardı. Deli Necip'e teslim ol dediler.
Ha, ol dediler ama herif... Adam öyle gözü kara bir aşıktı ki... Sultandan ayrılmamak için ne yaptı anam, çatışmaya girdi. Bir jandarmayı kalktı gitti vurdu.
Vay be.
Ya.
Deli Necip'i tutukladılar, sonra hapse koydular. Şimdi tekrar çıkmış. Gene sultanın peşine düşecek. Ne halt edeceğim ben şimdi? Vay yandım ki ne.
Ya saçmalamayın Pembe. Sultan artık evli bir kadın. Evli bir kadına musallat olacak değil ya.
Esas mesele orada. Herif hapse girerken dedi ki bana... Ben dedi, içerideyken dedi, Sultan evlendi de Sultan evlendirirse dedi, çıkınca dedi ben katliam yaparım dedi. Dedi vallahi bunu dedi.
Yapma ya. Sultanın evli olduğunu söylersek hepimizi keser yani ha. Fenaymış durum be.
Herif gelince ne yapacağız peki?
He? Sıkıyorsa gelsin. O deliyse ben de psikopatım. Öldürürüm valla.
Allah Allah. Oldu canım. Öldür sen onu. Sonra ben de ömrümün sonuna kadar senin hapisten çıkmanı bekleyeyim değil mi? Çok güzel plan vallahi.
Ama canım ne yapayım ya? Başka çarem yok ya.
Allah'ım ya.
Sultan haklı Ferhat. Adamı öldürünce ne olacak sanıyorsun? Hayatın kayacak oğlum. Başka bir yol bulmamız lazım.
Bu Allah'ın delisinden başka nasıl kurtuluruz şimdi?
Bir dakika buldum. Buldum abi.
Aa ne buldun abi?
Buldum. Sultan ölse bu adam peşini bırakır değil mi?
Ne diyorsun lan şimdi, kalkıp sultanı mı öldüreyim burada?
Aa, ne oluyor ya?
Saçmalama. Ne öldürmesi ya? Numaradan sultan ölmüş diyeceğiz.
Üç kağıt atacağız yani.
Aynen öyle canım. Bir de sahte mezar taşı yapacağız sultana. Deli Necip'e o taşı göstereceğiz.
Güzel.
Ya o sırada sultan ne yapacak peki abi? Saklanacak mı?
Yok saklanmak olmaz. Olmaz. Herif kalkar gider, bütün mahalleyi fırfır arar, sultanı bulur.
Madem öyle sultan da kılık değiştirsin. Erkek kılığında dolaşsın mesela. Sultanın kardeşi diye yuttururuz abi. Nasıl?
Güzel güzel.
Yok devenin bale pabucu artık ya.
Tabii ya.
Ya niye kızıyorsun Şahanem ya? Bak çok iyi fikir ha.
Tabii ya.
Ya ölürüm de ben erkek kılığına girmem ya. Ne diyorsunuz siz ya?
Yok yok kız. Olur bu olur. Vallahi olur.